Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu kırmızı başlıklı kız öreceğimiz için ben kullanacağım ipleri ve renk kodlarını size söyleyeceğim. Siz dilerseniz farklı renklerle de farklı bir marka iple de örebilirsiniz. Şimdi beyaz için kullandığım ipin kodu 106. Yine Catania markası. Şu gövdesinde kullandığım mint renginin kodu 385 ve yine kahverengisinin rengi 162 ve kırmızının kodu 115. Bu dört rengi kullanıyorum. Bir de şu ağzını işlemeniz için siyah bir dikiş ipliği ve şu saçlarını yapmanız için herhangi bir iplik kullanabilirsiniz. Aynı marka olmak zorunda değil. Ayrıca 6 mm göze ihtiyacımız var. İlmek işaretleyici, eğer sıra takibi yapamıyorsanız mutlaka kullanın. Etamin iğnesi, goblen iğne dediğimiz 2,5 mm tığ, makasımız ve yanaklarını renklendirmek için allık kullanıyoruz. Ayrıca tabii ki içine koyduğumuz şu şekilde boncuk elyafımız var. Bunu da mutlaka unutmayın. Boncuk elyaflarında kalite kalite biliyorsunuz değişiyor. Belki ona da daha sonra değiniriz. Ama şimdilik malzemelerimizi öğrenmiş olalım. Bu malzemelerle oyuncağımızı öreceğiz. Siz aynı renk tonlarında, yani farklı renkler de kullanabilirsiniz tabii ki. Mesela şu rengi değiştirebilirsiniz, minti. Ana renginiz yine kırmızı olur. Mavi yaparsınız, işte sarı yaparsınız vesaire, hangi renk isterseniz. Ama genel olarak kullanacağımız malzemelerimiz bunlar. En kısa zamanda da videoyu yüklüyorum. Beraber örüyoruz.